Haluk abim ile beraber çalışma fırsatı ben çok uzun zamandır hayalini kurduğum bir şeydi yani. O yüzden şükrediyorum. Globale çekilmiş bir proje bu. Yalnızca Türk seyircisi izlesin diye çekilmiş bir proje değil. Siz benim yaptığım işleri görüyorsunuz. Alamadığım rolleri.
<laughs> Onları bilmiyoruz.
<laughs> Onları evet yani. Dış görünüşün ve yaydığın enerji insanların gözünde bir şey çiziyorsan istesen de istemesen de öyle.
Romantik komedide oynar, aşk filminde oynar.
Oynar, evet, giydir topukları, işte ona buna laf soksun filan, o da eğlenceli, onu da yaparız, sıkıntı yok da.
Kötü kadın da olur.
Ama başka bir şeyler de yapayım arada. Türkiye dünyanın ikinci en büyük dizi tedarikçisi. Kimisinin haberi yok bundan.
Sırada ne var?
Tiyatro var, romantik komedi yapıyoruz.
Kiminle oynadığından söz etmeyecek miyiz?
Söylemiyorum galiba.
<laughs> Söyleyemiyorlar.
<laughs>
Ve şimdi tiyatro sahnesinde izleyeceğimiz çok geniş yelpazeye sahip bir oyuncumuz diye böyle takdim edebilir miyim?
Ay senelerdir bunu duymak için zaten çalışıyorum ama ne?
<laughs> Sen bana gelseydin ben bunu söylerim. Herkese merhaba. Dijital televizyon platformu T V Plus'ta yayına giren yeni bir diziyi anlatıyoruz bugün. Ve e, Paramount, MiraMax ve Ay Yapım ortaklığında gerçekleşen Türk Dedektif on beş Aralık'ta T V Plus'ta yayında. İstanbul'un e, böyle gizemini, İstanbul'da geçen gizemli olayları anlatan ve bu olayların e, perde arkasını ortaya çıkaran dizide Haluk Bilginer, Ethan Kay ve Yasemin Kay Allen başrolleri paylaşıyor. Biz diziyi biraz önce seyrettik. Şimdi de Yasemin'le sohbet ediyoruz. Biraz da böyle ilk gösterimin heyecanı gibi oldu, değil mi?
Var var. Ben de çok var. Bilmiyorum başkasında var da da çaktırmıyorlar mı ama bende var epeydir yani.
Evet. Ya bu, bu güzeldir çünkü o da ilk kez gördü.
Evet.
Bitmiş halini ilk kez gördün.
Evet. Evet. Parçaları izlemiştim A D R'dan dublaj yapmamız gerektiği yerlerde ama.
Evet ama o bölüm bölümdür.
Evet.
Şimdi şöyle diyeyim, e, burada geçse de uluslararası bir yapım.
Evet.
Dolayısıyla önce oradan başlayalım. Yani nasıl bir deneyim bu senin için?
Enteresan bir deneyim. Ee, farklı disiplinlerin bir araya geldiğinde nasıl çalışıldığını e, deneyimleme fırsatım oldu. Ee, şöyle ben e, Avrupalıların ve Amerikalıların Türk mentalitesiyle nasıl çalışıldığını, onların daha çok şaşırdığını, bizim e, Türk ekiplerin ne kadar daha esnek ve e, iş bitirici olduklarını e, gördüm.
Dirayetli.
Çünkü çok zor şartlar altında çalışan ekiplerimiz olduğu için e, yapamazlar herhalde ya bunu da dedikleri şeyleri şöyle hallettiklerini gördüm ve onların da ne kadar şaşırdığını gördüm. O yüzden çok <laughs> enteresan bir deneyimdi o açıdan. Onlar çok fazla işte mesela dur bekleyelim ona soralım ona halledelim bilmem ne falan derken ekip onu çoktan halletmiş oluyor bile. Çok e, güzeldi yani, hani çok, çok gururlandığım anlar oldu.
Evet, farklı bir deneyim dolayısıyla.
Evet.
Şimdi tabii burada e, nasıl bir deneyim der ki aslında şunları da hemen not edeyim. E, Haluk Bilginer'le başrolü oynuyorsun. Evet, gerçekten değerli bir oyuncu için. Yanı sıra Ethan Kay, e, dünyada tanınan bir oyuncu. Yönetmeniniz Nils Oplev, Ejderha Dövmeli Kız'ın yönetmeni.
Niels.
Senaristiniz İngiliz yazar Ben Schiffer.
Hı hı.
Ve zaten uyarlandığı eser Barbara Nadel'ın, e, ailesi Türkiye'de yaşıyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Ailesi Türkiye'de yaşayan İngiliz yazar Barbara Nadel'ın Inspector İkmen, Müfettiş İkmen roman serisinden uyarlama.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle dolu dolu anlatınca o yüzden soruyorum, hani nasıl bir deneyim?
Evet.
Hem de böyle bir kadroyla olmak e, sana nasıl geldi?
Yani gurur duyuyorum. Yani benim için çok onore edici bir durum. Ben Ethan'ı e, tanımadan da tanımışım. Onu Küheylan'da izlemiştim e, esasında Londra'da.
Evet, evet.
Sahnede izlediğim kişiyle tanıştığım kişinin aynı olduğunu fark etmemiştim.
Ha, oyununu seyrettin, çok hoş.
Oyununu seyrettim canlı, onunla tanışmadan, aynı projede var olmadan önce Londra'da izlemiştim.
Hı.
Bu çocuk ne kadar yetenekli demiştim ki denk geldik. E, Haluk Bey, Haluk abim ile beraber çalışma fırsatı ben çok uzun zamandır hayalini kurduğum bir şeydi yani. O yüzden e, şükrediyorum. Onun dışında e, enteresan dediğim gibi yani aynı farklı disiplinlerin bir araya gelişinde ortaya çıkan şey gerçekten bir işbirliği, bir akıl birliği, e, dolayısıyla ortaya çıkan bir, bir şey oldu ve e, paha biçilmez bir deneyim. Şimdi nasıl anlatsam ki, yani örnek vermem gerekir setteki olaylardan demin verdiğim gibi. Aklıma geldikçe yaparım.
Evet, biraz o kısmını anlatalım. Yani çünkü çok da emsali yok diye düşünüyorum şu anda.
Evet. Şöyle mesela ben kendi karakterimle ilgili şey yapacak olursam Ayşe Farsakoğlu, e, Anglofon, evet dede, dedektif Ayşe Farsakoğlu, e, dedektif Çetin İkmen'in e, işte sağ kolu.
Dedektif Ayşe, evet.
Hmm. Onu biraz baba figürü, biraz rol modeli gibi görüyor. Ayşe Farsakoğlu çok daha duygusal bir kız. Hani duygularının, e, çıkarımlarının öne geç, öne, önüne geçmesine izin veren de bir kız aynı zamanda. E, Çetin gibi düşünmeye çalışıyor, ondan öğrenmeye çalışıyor. Ben onun konuş, konuşmasını, İngilizce konuşmasını kendi aksanımla yapmamaya karar verdim. Çünkü konuşmamaya karar verdim. Çünkü benim İngiliz aksanım var.
Hmm.
E, cinayet büroya bağlı bir dedektif İngiliz aksanıyla konuşmaz diye düşündüm. Haluk Bey, e, onun tra- transatlantik aksanı, zaten senelerdir pratiğini yaptığı, oturmuş bir e, ekolü var.
O zaten evet, hakim.
Ben ise biraz a- a- Amerikan aksanını seçtim. Amerikan aksanına benzer, biraz daha egzotik, e, biraz Türk dili kullandım. Aralarda çok geçiş, geçiş yapmamaya çalıştım. Amerikan filmlerinden İngilizceyi çözmüş bu kız diye düşündüm. Öyle bir şey yaptım. Hepsinin arasında bütün bu işte yabancı bir eser uyarlaması, yabancı bir yazarın eserinin uyarlaması olsun, yönetmenimizin yabancı olması olsun, Türklüğü onları anlatmaya çalış- çalışmakla beraber birkaç koldan aklımı çalıştırmamı gerektiren bir proje oldu açıkçası. Ee, öyle yani hani çok köprü kur- kurdum yani benim de Hayatım boyunca açıkçası bendeki bildiğim dilleri, çalıştığım disiplinleri bir araya ben getirecek bir projede olacak mıyım diye düşündüğümde oluverdi.
Bu da oydu.
Evet.
Şimdi zaten e, bu İngilizce konuşma meselesine geleceğim ama e, nasıl bir audition oldu diye sorulur ya, hani oyuncu kadrosuna nasıl dahil oldun?
Evet.
Ben o an düşündüm zaten ya, dedim e, işte hem İngiltere'de hem Türkiye'de yaşamış olman, daha önce aksiyon polisiye gibi bir tecrüben olması, e, dünyada daha önce iş yapmış olman, zaten tam da sana göre bir rol yazılmış gibi. Bilmiyorum audition kısmı nasıl geçti?
Öyle yani çok çok fazla insandan audition alındı diye biliyorum.
Hmm.
Aa, öyle çok kolay bir karar değildi. Çok da güzel bir karakter, çok e, istenilen de bir roldü. E, kısmet banaymış tabii ki. E, ben çok yani e, çok mutlu oldum yani. İki, ikinci audition'dan sonra yönetmen görüşmesi yaptık ve e, ben Niels'ı iki üç kere güldürdüğümü hatırlıyorum. Bir yönetmeni bir audition'da güldürürsen o iş genelde cepte oluyor yani.
Öyle midir?
<laughs> Genelde cepte oluyor.
<laughs> Güzel. Güzel. Bunu da böyle kulağımıza küpe.
Evet, entertain etmek yani.
<laughs>
Sırf orada dramı oynamak değil yani orada mesele, çünkü zaten dram yeterince konuşuyor orada, metinde var. Sen onu nasıl yorumladın? O yüzden çıktıktan sonra ikinci yönetmen görüşmesi, yönetmen görüşmesinden çıktıktan sonra ben galiba bu aldım işi demiştim. Aldım bu işi demiştim. E, ama hiçbir şeyin garantisi yok yani hmm. yurt dışındaki ajansım olması, yurt dışında iş yapmış olmam, hani hem Türkçe hem İngilizce. Ha, bu dünyada hakikaten hiçbir şeyin garantisi yok. Bu rol bana göre biçilmiş, tam benlik desen de e, olmayan şey olmayabiliyor yani.
Hmm, olmayabiliyor.
Çok fazla, hani siz benim yaptığım işleri görüyorsunuz, alamadığım rolleri.
<laughs> Onları bilmiyoruz.
<laughs> Onları evet yani aynen aynen.
<laughs> Doğru, doğru.
Aynen.
E, ne, ne güzel olmuş o zaman gerçekten hani doğru match diyeceğim diye diziyi seyrettikten sonra yarı İngilizce gidersen kusur.
Evet. İnşallah tak, takdirinizdir efendim.
Evet, evet. Barbara Nadel'ı e, tanıyor muydun daha önce? Hiç okumuş muydun kitaplarını? Ben ilk kez duydum mesela.
Ee, yok. Yok, okumamıştım. Tanışma fırsatım oldu. Hmm. Sağlık sektöründe e, çalışmışlığı var. E, hemşire.
Ailesi Türkiye'deymiş mesela.
Ak evet, evet. Akıl ve ruh hastalığı e, olan insanlarla yakından ilgilenmiş, kriminaliteye e, yatkınlığı olan. O yüzden gerçekten insanların ruhlarını, e, zihinlerini önemseyen ve kriminal dünyaya yatkınlık nedir? Bunların üzerine çok kafa yormuş ve birebir deneyimi olmuş çok ince ruhlu bir kadın. Türkiye'de aşık yani.
Dizi izlerken aslında şunu e, düşündüm. İngilizce konuşuluyor.
Evet.
E, burada tabii e, yurt dışından gelen dedektif Mehmet Süleyman mıydı?
Hı hı hı.
E, onun yabancı olması, yabancı dil konuşuyor olması, Ethan Kai oynuyor.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla tabii diğerlerinin de onunla İngilizce konuşmasını gerektirir. Ama e, Ayşe'nin İngilizce konuşması, e, Çetin İkmen'in İngilizce konuşması anlaşılabilir. Bütün diğer e, polis memurları da İngilizce konuşunca hani orada biraz acaba bunu sorgular mı seyirci diye düşündüm. Sen ne diyorsun?
Evet.
Ee, düşünmedim değil. Ee, bu şöyle bir şey, yani uyarlanılan kitaplar zaten İngilizce. Amerikan ve İngiliz ortak yapımı ve bahsettiğiniz Mehmet Süleyman, Ethan Kai'nin oynadığı karakter İngiltere'den gelmiş ve Türkçeyi anlıyorum ama konuşamıyorum diyor. Bu e, seyircinin, ya o hikaye onun ekseninde döndüğü için evet. Karakterlerin de İngilizce konuşması o şekilde kodlandı. Çünkü aslında globale çekilmiş bir proje bu. Yalnızca Türk seyircisi izlesin diye çekilmiş bir proje değil. Takdirinizdir ki biz altyazıyla proje izlemeye çok alışığız. Evet. Ama İngilizce ana dili olan insanlar belki de bu kadar olmayabilir. Ee, ve biraz onları düşünerek zaten Amerikan-İngiliz ortak yapımı e, onların elinden çıkmış bir proje. O şekilde ilerlendi o yüzden.
Evet, o kısmını şimdi sen anlatınca tabii daha net anlıyorum. Ayşe Farsakoğlu'nu anlatıyorduk.
Evet.
Orada e, kadın dedektif olması aslında m, elbette emniyet teşkilatımızda etkin kadınlar var.
Evet. Evet.
Ama çok öne çıkan karakterler olmayabilir. Ya da bizim çok aşina olmadığımız. Dolayısıyla sen o rolü çıkarırken, Ayşe Farsakoğlu'na hazırlanırken nasıl bir yol izledin?
Ayşe Farsakoğlu özel...
Veya senaryoda nasıl anlatılıyordu aslında? Senin önünde bir metin var her şeyden önce.
Evet. Ya Ayşe Farsakoğlu'nun aslında çok da fazla bir şey ele vermeden de genel olarak e, erkekler ve onun erkek egemenliğiyle alakalı ufak bir e, te, ufak tepkileri olan ve bunu karakterine e, yansıtmış bir kız aslında, defansif bir kız. Etrafındaki erkeklerin çoğuna güvenmiyor ve bunu mesela bedeninde de e, bunu temsil ederek daha böyle erkeklerden biriymiş gibi görünüp görünmeye çalışıp o şekilde bir ben ona mesela şey çıkardım, e, vücut dili çıkardım. E, bu, bunu bir defans olarak kullanıyor mesela. Normalde görmeyi beklemediğimiz makamlarda, yerlerde, işte işlerde, işlerde kadın karakterler görmemizin görünürlük açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, tabii.
E, ve bir de bizim tanımadığımız onların var olmadığı anlamına da gelmiyor tabii ki. O yüzden öyle yani.
Evet, şimdi bunu neden de soruyorum? Aslında senin oyunculuk yelpazen geniş. Yani işte Su ve Ateşi, Erkek Severse'yi de seyrettim.
Evet.
Ee, o rollerde de varsın ve e, son derece sevildi yarattığın karakterler. Ama işte Strike Back, dünyada yaptığın Strike Back.
Evet.
Orada da Rus ajan Katrina.
Evet. <laughs>
Ee, değil mi? Sonra Dokuz Oğuz dizi, e, ana akımda bir dizi.
Evet. Evet.
Orada Tomris.
Evet.
Şimdi ben böyle son dönemine baktığımda aslında senin çok zarif ve güzel bir kadınsın ama sadece bununla anılmadığın bir dönemdesin gibi düşündüm.
Çok teşekkür ederim. Senin güzelliğin. Evet.
Ha, bunun için de bir çaban var mı ya da özel bir tercihin mi bu seçtiğin karakterler?
Yani bunu kırmak için evet çabaladım. Ben e, typecasting dediğimiz, pigeonholing dediğimiz bizim endüstrinin problemlerinden bir tanesi. Yani dış görün, dış görünüşün ve yaydığın enerji insanların gözünde bir Ve aklında bir, bir şey çiziyorsan istesen de istemesen de.
Romantik komedide oynar, aşk filminde oynar.
Oynar, evet, giydir topukları, işte ona buna laf soksun filan, o da eğlenceli, onu da yaparız, sıkıntı yok da.
Evet, evet. <laughs> Kötü kadın da olur.
Ama başka bir şeyler de yapayım arada.
Evet, doğru.
Ve böyle e, yani o dişil enerjisini çok fazla sosyal toplumda bir yere varmak için kullanan, hani dişiliğini kendine entegre etmemiş de bunu bir alet gibi kullanan kadınlar e, oynamaktan ben biraz çekinmeye başladım. Çünkü oturacak üstüne ve bu sefer başka bir şekilde hayal edemeyecek insanlar seni diye diye düşünüyordum.
Oturacak üstüne, kalacak, evet.
iki bin on altı iki bin on yedide ben İstanbul'dan bir e, uzaklaştım bir süre. İşte Los, An- Los Angeles'a gittim, Stella Adler'da eğitim aldım işte altı ay falan. Sonra İngiltere'ye gittim. Orada eğitimlere devam ettim. E, workshoplara katıldım. Hocalarım oldu. Farklı teknikler öğrendim. Ne yaptığıma dair dedim hiçbir fikrim yok. Sadece biraz eğitim alayım, kendimi sanatın içine iyice bırakayım. Bir de İngilizce oynamanın e, bana ne kattığını bir keşfedeyim dedim. Ondan sonra e, işte benim hocam bana referans oldu. Ben bir ajansla anlaştım. Bana gelen ilk audition Strike Back'ti.
Hmm.
Ve e, başka bir şekilde kendimi lanse ettiğim zaman ya da başka bir toplum tarafından, başka bir kültür tarafından nasıl algılanıyorum acaba? Bunun farklı şeyleri var mıdır? Bunu nasıl kırabilirim diye sorarken karşıma bir asker rolü gelmiş olması, özel tim askeri olarak hmm. bunu yapabilir misin diye sorduklarında canıma minnet dedim yani. Hani tam da istediğim gibi bir challenge'tı.
Hmm, tam da istediğimdi.
Ben kolayı yapmayı sevmiyorum. Ben farklı şeyler yapmayı seviyorum. Küçüklüğümden beri zaten ben çok öyle sportif bir kız falan da değildim yani küçüklüğümde. Koordinasyonum çok zayıftı. Hiçbir zaman takımlara falan almazlardı beni. Evde oturup resim çizip kitap okuyordum yani. O yüzden sonradan öğrendiğim şeyler oldu. El becerileri, koordinasyon, dövüş sporları, ko- koreografi vesaire. Ee, ve çok sevdiğim bir şey yani. Drama, güzel yazılmış drama tabii ki hepimizin yapmak istediği şey. Ama aksiyonun yani fizikaliteni kullanarak başka bir oyunculuk sergilemenin zevki de apayrı. Ve ben bir kere onun tadına vardıktan sonra geri dönmek de istemedim.
Evet, doğru hissetmişim demek ki. Bu biraz da senin seçimin.
Evet, evet. Evet, evet.
Ee, zaten sosyal medyada paylaşımlarında gördüm öyle elinde boks eldivenleri.
<laughs> Evet.
<laughs> Biz mesajı aldık Yasemin diyerek.
<laughs> Ya bir mesaj yok canım yani, hem dişiliğimi hem maskülenitemi.
Hepsi olmalı zaten, değil mi?
<laughs> Evet.
Yani bir oyuncu hepsini oynayabilmeli aslında.
Evet. Yani işte iste, istiyorsa isteğe bağlı tabii ki yani. Ben evet, evet.
Tabii ki ama hani biraz öyle bir kısır döngüye girilebiliyor. Onda haklısın.
Evet.
Bir e, kalıp, evet, bir kalıp üzerine oturuyor bir oyuncunun ve hep öyle roller geliyor.
Sonradan kırmak zor çünkü onu. Evet. Evet.
Sen şimdi e, onun için mi, bu, bu döngüyü kırmak için mi yurt dışına gittin? Yani hmm. aslında senin yurt dışına gidiyorum dediğin dönemde ben şaşırmıştım.
Hmm.
Çünkü e, artık tanınan, sevilen, hayranları olan, hmm. özel projelerden teklif alan bir oyuncuyken birdenbire böyle gidiyorum deyince o dönem bir de tükenmişlik sendromu diye bir kavram vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dedim acaba <laughs> öyle bir yanı var mı?
Yok, ona sonradan kapıldım ama sonradan o şey, o sonradan, o geçen sene falandı.
Öyle.
Yok, e, ben şöyle İngilizce oynamakla alakalıydı benim aslında e, orada elde etmek istediğim e, şey, atmak istediğim adım. Çünkü yirmi altı yirmi yedi yaşındaydım. E, yirmi altı yaşındaydım. Dedim ki yani bir şey yapacaksam, bir risk alacaksam şimdi almam lazım. İnsanlarla tanışmam gerekiyor burada. Hani e, bir de şükür veya minnet hissetmeyen bir insan gibi algılanma korkum da vardı. Yani hiçbir şeye sırtımı çeviriyormuşum gibi hmm. algılanmak da istemedim ama e, yapmak istediğim şeyler beni bekliyordu. Ve kim, benim dışımda kimse bunu, kimse bana gelip kapıma e, elime şey yapmayacaktı, yani teslim etmeyecekti.
Ben peşinden gitmeliydim.
Biraz peşinden gitmek zorundaydım yani onun. E, ve buradaki yaptığımız işlere de çok şaşırdığını gördüm insanların tabii ki. Yani Türkiye dünyanın ikinci en büyük dizi tedarikçisi yani ama kimisinin haberi yok bundan. Ve bunları böyle sizin haberiniz yok belki ama biz böyle işler yapıyoruz, böyle işler yapıyoruz, böyle işler yaptım diye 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 bunu bir şekilde kazıdım yani. O yüzden e, bütün bu dünyaların birleşmesi benim için Turkish Detective olduğunda çok e, ay yani böyle teşekkürler falan.
Evet. Yerini buldu. Aslında işte tek tek biriktirmişsin bir şekilde ve bir araya gelmiş. Ee, bu tükenmişlik sendromuna girdiğim dediğin dönem ne?
Hı hı. Ee, yok çok üst üste, çok üst üste iş yaptım bu, bu sene biliyorsunuz yani çok şey şanssızlıklar oldu, bir takım talihsiz şeyler geldi ülkemizin de başına.
Evet, zor dönemler yaşadın.
Onunla alakalı e, bazı şeyler olabiliyor. Biraz yorucu bir iş gerçekten. Ben bir de on yedi on sekiz yaşından beri yapıyorum.
Evet, sen çocukluktan diyeyim, o zamandan beri setlerdesin aslında, değil mi?
Evet, evet ya evet yani.
Peki Türkiye'de mi başladın oyunculuğa?
Evet, burada başladım, evet evet.
Sonra e, hiç arada başka gidip bir Avustralya mı vardı? Öyle bir dönemin var galiba.
Avustralya liseye gittim orada, evet.
Ha tamam.
sekiz sene orada yaşadım. Sonra on sekiz, on sekiz yaşında iki bin sekizde geri dön, geri döndüm buraya.
Peki böyle bu hani kültürler arası tabii e, bulunduğun sektör e, kültürler arası e, köprü olmanın faydasını gördüğün bir sektör.
Aha.
Hmm. Ama mesela gerçek hayatta adaptasyon zorlukları oluyor mu gidip başka bir yerde kaldıktan sonra geri döndüğünde?
Hmm, hmm. İlkokulu ben burada okudum. Ee, okuma yazmayı Türk, Türkçe öğrendim.
Aslında evet, evet doğru. Hı.
Ee, bunun mesela şöyle bir de aile, evde İngilizce konuşuyorduk, hmm. ailem İngiliz vesaire. Sorgulamadığın, fark etmediğin şekilde oluyor. Sonradan anlıyorsun mesela. Aa, o, o yüzden ben o kadar yaban, şey, yabancı demeyeyim de o bir, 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 bir kopukluk hissediyordum. İnsanlara anlatamıyordum. Ya da o korkum oymuş aslında. Ama aidiyet hissin hem oraya hem oraya yani yüzde yüz birleşmiş olduğu için her yerle, Türkiye ile olsun, İngiliz tarafında olsun. Olurken sorgulamıyorsun ama sonradan farkına vardığın şeyler oluyor. Ben orada bir, onun şokunu yaşıyordum ya da onu o yüzden ifade edememişim. Ya da insanlar benim bunu söylemeyi çalıştığımı düşünmüş gibi hmm. sonradan anladığın şeyler olabiliyor ama içindeyken e, akıyorsun yani.
Evet tabii şöyle bir yanı vardı. Geçen gün seninle ilgili bir haber okuyorum. iki bin yirmi üç haber, yani bu yıl yapılmış ve şöyle yazılmış. E, biliyor musunuz Suna Yıldızoğlu'nun kızıymış. <laughs> Dedim ki nasıl yani? Ya biz bunu çok önceden beri biliyoruz ama.
Ee,
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Ben de ona, ona güldüm. Twitter'da falan gördüm.
Gördün mü onu?
Evet, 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 çok güldüm.
Aa dedim ya, demek ki bilmeyen varmış ya da yeni kuşak bilmiyor.
Evet.
Olabilir bak.
Hı hı.
Yani şimdi onu da söylemek lazım.
Olabilir, olabilir. Tabii, tabii.
<laughs> Ona çok güldüm ama bir yandan da şöyle düşündüm.
Aynen. Hı.
Bu artı olabilir senin için. Annenin adıyla bir yere gelmiş değilsin demek ki.
Evet. Öyle diyorsanız yani evet.
Değil mi? Bilemedim sen nasıl yaşadın o dönemi ama.
<chuckles> Yani e, şöyle, annemin adı yani dediğim gibi bu yine bir şey. Ben o kadar annemle ve onun ismiyle bir arada ve bağlantılı yaşıyorum ki ona dışarıdan bakamıyorum nasıl algılandığına dair. Soyadlarımız farklı. Yani o yüzden insanlar belki an, bilmiyor olabilir. Ee, ama ya bunun mesleğe girişimde şey olmuş mudur? Muhakkak, zaten tartışılmaz. Ama yani senelerdir sete gidip o sahneleri analiz edip, senaryoları analiz edip, karakterleri çıkaran da benim. Yani benim emeğim var, benim zamanım var. Ben yani her şeyimi ortaya koydum meslek için. O yüzden e, annemle anılmak benim için eh, mutluluktan öte bir duygu. Ben çok çok seviyorum kendisini. Çok da deli bir kadındır.
Nasıl şimdi, iyi mi?
<chuckles> İyi iyi ya, çok şükür.
Çok sevindim.
İyi iyi, sağ ol.
Sağlığı iyi.
Aynen aynen aynen.
Sıhhati en önemlisi o. Ve paylaşıyorsunuz işte, az önce anlattın.
Evet evet. Evet.
Önce annemi aradım.
Evet. Evet evet.
Oldu, kabul edildim diziye diye.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bu ne güzel bir paylaşım.
Aynen aynen.
Çünkü en çok da o anlar seni.
Tabii tabii, aynen öyle, aynen.
O müthiş. Şimdi bugüne geldiğimizde e, biz dijital platformdan söz ediyoruz artık.
Aynen.
E, sen e, yurt dışına gidip döndükten sonra aslında şöyle bir değişim mutlaka gördün. Türkiye'de dijital platformlar e, öne çıktı ve e, oyuncular için de seçenek olarak neredeyse ilk sıraya yerleşti.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani oyuncular da dijital platformdan yana tercihler yaptılar.
Evet. Evet.
Bu değişikliği nasıl e, yorumladın? Bu oyuncu için galiba bir konfor alanı şimdi, değil mi dijital platformlar?
Şöyle güvence var. Yani çekilecek bölüm ve e, yapılacak işin güvencesi var. Bu biraz daha dünya standartlarına yakın bir standartta çalışmış oluyorsun dijitale iş çektiğinde. Biraz e, senaristlerin de biraz daha özgürlüğü oluyor tabii ki haliyle. Oyuncuların, e, oyunculara sunulan karakter, karakterlerin de e, orijinalliği vesaire. E, o yüzden yaratıcı insanlarız. Yaratıcılığımızı ortaya koymak için bize ne fırsat verilirse biz böyle atlarız üzerine. Ana akım televizyona çekilen işlerin genel olarak içi, içerisinde bulunan karakterler ve senaryolar formüle olarak birbirine bir skala üzerinde benziyor. Çünkü belli bir seyirciye, belli bir kitleye hitap ediliyor ve bunun bir e, formülası var.
Doğru.
Bunun dışarı dışına çıkan böyle öncü olan bir birkaç proje olur. Bazı sonrasında onu takip eden şeyler. Ama orası çok risk ve çok e, psikolojik olarak da gerçekten zorlu bir yer. Hiçbir şeyin güvencesi yok. Aa, dört ayını, beş ayını bir projeye harcayıp sonra iki bölümde kaldırıldığını görüyorsun.
Erken final deyiverirler.
Erken final diye deyiverirler.
Evet.
Bütün o do- kurduğun dostluklar, bütün o harcadığın duygusal emek, vaktin, hmm. her şeyin bir anda bitiveriyor. O sistemden ötürü insanların E, dünya standartlarına yakın ve e, modern bir şekilde çalışıyor olmaları e, onları mutlu ediyordur tabii ki.
Evet, o yüzden de tabii e, öncelikli tercih haline gelmeye başladı.
Yani evet, evet, evet.
Ama bir yandan da işte televizyon, yani ana akım olmazsa da o erişim olmuyor. Yani birbirini destekler umarım, değil mi?
Büyük bir tabii ki, tabii ki bir de seyirci katkısı yani globalde milyarlarca insan izliyor ee, bizim yani Türk dizilerini, oyuncuların gör- görünürlüğü, bizim hikayelerimize olan ilgi yani tabii ki muhteşem bir şey. Biraz daha sadece stabilite olsaydı, güvence olsaydı ne güzel olurdu sadece yani bu sadece oyuncular için değil bütün ekip için.
Bütün ekip için. Tabii sen şimdi böyle dünyada iş yaptıktan sonra, böyle uluslararası bir yapımda yer aldıktan sonra koşulları <laughs> kıyaslama imkanın var.
Hı hı. Evet. Evet.
Hani son son belki onu, değil mi?
Kıyaslamak lazım ama ya. Yani kıyaslamak lazım tabii ki.
Hani, hmm.
Yani bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmemek gerekiyor. Çünkü bu birilerinin işine geliyor tabii yani. Ama e, yani hepimiz bir hepimiz çalışmak istiyoruz.
Evet.
Hepimiz iş yapmak istiyoruz ama dediğim gibi güvence, iyi çalışma şartları olsa herkes daha mutlu olurdu tabii ki.
Evet, tabii bizim e, set ekiplerimiz gerçekten insanüstü bir çabayla çalışıyor Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Onun da altını çizmek lazım.
Aynen öyle.
Artık nihayete erdi diye düşündüğümüz bir proje senin için.
Evet. Ay, evet.
Sırada ne var?
Sırada e, tiyatro var.
Hadi, gerçekten.
Tiyatro yapıyorum. Evet, evet. E, çok galiba paylaşamıyorum şimdilik. Paylaşabiliyor muyum? Tamam. Romantik komedi yapıyoruz. Evet, tiyatro.
Gerçekten mi? E tabii birazcık daha ipucu alabiliriz bence.
Tamam. İki kişilik bir oyun yapıyoruz. Ee, Modern Amerikan Tiyatrosu uyarlaması bin dokuz yüz altmışlarda yazılan bir metin.
Hı hı.
Ee, onu günümüze adapte ettik. Modern Amerikan Tiyatrosu'nun ve Modern Türk Tiyatrosu'nun buluştuğu bir noktada bir e, yorum katılmış bir bir şey yapıyoruz böyle. Ben çok heyecanlıyım şimdi. Daha çok detay paylaşmak istiyorum ama şimdilik daha bir şey söylemiyorum.
Ekipten kiminle oynadığından söz etmeyecek miyiz?
Söyleyebiliyor muyum ki? Söyleyemiyorum galiba.
<laughs> Söyleyemiyorlar.
<laughs> Daha, daha yeni.
Ama o zaman şöyle e, diyebiliriz.
Evet.
Hem e, televizyonda ana akımda hem dijital platformda ve şimdi tiyatro sahnesinde izleyeceğimiz çok geniş yelpazeye sahip bir oyuncumuz diye böyle takdim edebilir miyim?
Evet. Ay senelerdir bunu duymak için zaten <laughs> çalışıyorum.
<laughs> Sen bana gelseydin ben bunu söylerim.
Oley. <laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Ama buna çok sevindim. E, günün sonunda gerçekten e, ben de görüyorum ki bir oyuncu tiyatro sahnesinde de olmayı istiyor.
Çok sağ ol. Evet.
Bu da güzel haber.
Evet.
E, yolu açık olsun yeni projelerin.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Haberleşeceğiz o zaman.
Sağ ol. Evet, evet, elbette, elbette.
Peki, kolay gelsin.
Çok heyecanlıydım. Sürçülisan ettiysem affola tabii ki.
Harika. Biz dedik ya bugün ilk gösterimin heyecanını paylaştık.
Evet.
Daha ne olsun. Çok sağ ol bizimle olduğun için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Efendim bugünlük bu kadar.